Denizin huzur dolu sesini dinletmek istiyorum size. Çok güzel. Vücudunuzdaki negatif enerjiyi atmak istiyorsanız, vücudunuzdaki bütün negatif enerji gidecek ve pozitif enerji yüklenecektir. Şimdi size bir sorum olacak. Günün sorusu. Evet, günün sorusu bu avucumda gizli. Sizce bu avucumda gizli olan şey nedir? Bir şey var. Avucumun içerisinde bir şey var. Hadi bakalım ne var? Bilin bakalım. Birazdan açacağım. Ne olduğunu göreceksiniz ama önce bir tahminlerinizi almak istiyorum. Ee, bilene de bir hediyem olsun. Ne olsun? Şimdilik açıklamayacağım. Sponsorlarım olacak çünkü. Sponsorlarımdan gelen hediyeleri dağıtacağım sizlere. Evet, bugünün sorusu avucumun içerisinde ne var? Yaklaşık e, bir saat sonra açacağım. Bir saat, evet. altmış dakika sonra avucumun içerisinde ne olduğunu göreceksiniz. Şu an gizliyorum. Sadece tahminlerinizi bekliyorum.